Tövbe bismillahirrahmanirrahim, önüme mantar düştü.
Bırak şimdi onu. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu modda gerçekten ne yaptığımızı bilmiyoruz çünkü arkamızda kocaman bir duvar var. Oğlum bu duvardan nasıl gireceğiz?
Babacım girme, zaten içeride çok kötü şeyler oluyor.
Nasıl oluyor ya? Deme öyle şeyler.
Babacım gerçekten girme, az önce birisi girdi, geberdi, patladı. Virüs bulaştı.
Ne diyorsun ya? Yok öyle bir şey ya. Girerim oğlum ben buna. Yüksek yüksek ama girerim ha.
Babacım içeride gerçekten çok efsane şeyler varmış. Öyle duydum ama ölüyorlar.
Deme ya. Bir yerde açık kapı mapı yok mu ya? Harbiden bir yerden girelim yani.
Babacım yemin ederim seni kaybetmek istemiyoruz. Girme işte, vazgeçelim bu sevdadan.
Gireceğim oğlum ben, gireceğim. Bende jetpack var. Gördün mü? Bu jetpack'te şimdi oraya gireceğim. İçeride ne var ne yok hepsini göreceğim oğlum.
Babacım yemin ederim seni seviyorum ama yapma yani. Babacım ben de seni seviyorum ama yapma.
Ne dedi lan?
Babacım seni sevdiğimi söylüyorum.
Seni dö- gelince döveceğim. Gidiyorum ben, hadi bismillahirrahmanirrahim. Yukarıya doğru. Hadi alasmalık. Bu ne lan?
Babacım dedim sana.
Oğlum niye gidemiyorum ben?
Babacım yemin ederim kaç gidin, kaç git Mustafa, kaç git.
Oğlum gitmeyin. Gitmeyin, gözünü seveyim. Kim sapladı bunu bana?
Babacım askerler.
Nasıl askerler ya? Oğlum gitmeyin, gözünü seveyim, şunu çıkartsanıza beni.
Babacım gelmem, yemin ederim gelmem.
Oğlum. Oğlum neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Gel şuraya. Gel gel, zıplatacağım sizi, geç. Ya ya sen de üstümüze çık.
Babacım yapmasak.
Oğlum başaracağız. Az önce bana ne oldu bilmiyorum.
Babacım görmedin ama çok kötü şeyler oldu.
Vazgeçmek yok.
Babacım yemin ederim bacaklarım titriyor. İşeceğim galiba aşağı doğru.
Sakın.
Babacım şimdi bana geldi.
Kaç ya ya kaç.
Babacım yapmayalım. Babacım Mustafa nereye gitti?
Vallahi bilmiyorum oğlum. Ne oluyor burada ya?
Babacım yemin ederim dedim işte, içeride gizli projeler var.
Ya bunu bu kadar niye koruyorlar?
Babacım benim jetpack iyi.
Oğlum Mustafa gitti içeride galiba.
Babacım içeride, gözünü seveyim kurtar beni.
Geliyorum. Ne var içeride? İçeride ne var?
Babacım yemin ederim burada bir tane araba var, fişek.
Ne diyorsun? Hadi Yahya uçuyoruz. Yakalamadan çabuk çabuk. Oh çok fazla. Oha! Oha! Mustafa neredesin?
Babacım aşağıdayım.
E bu kim? Yanındaki kim?
Babacım ne bileyim ya, yanımdaydı.
Kim oğlum o? Oğlum bu ne, gözünü seveyim. Bildiğin içeride şehir yapmışlar.
Babacım dedim ama, ama gerçekten tehlikeli bura.
Ee, kimse korumuyor. E bizi kimi otomatik falan mı yapmışlar? Ne yapmışlar? Oha, gazino mazino. Aha indi duvar. Kardeşim selamünaleyküm. Hoş geldiniz. üç haftadır içerideyim. Ne diyorsun? Aha bak bak yine tuzaklar geldi.
Babacım bu arada gözünü seveyim ya.
Oğlum ne bileyim, her yerde bunlar. Oha ya. Kardeşim üç haftadır koşuyorum, yemin ederim sadece koşuyorum ya. O kadar diyorsun. Abi bu ne, gözünü arabalara bak arkadaşlar. Oha nereye çıkarsam takip ediyor bunlar beni. Oha şu arkadaş bu ne be? Nasıl bir şey sistem bu?
Babacım yemin ederim delik deşik oldum ya.
Tamam bitti galiba. Ya ya hazır mıyız? Abi bu ne? Kardeşim çalıştıramadım ben bunları. Niye ya? Araba. Bunlara biz kısa devre yaparız kardeşim. Sıkıntı yok da abi bu ne, gözünü seveyim. Burada köprü var, ev var, gazino var. <laughs> Bu ne abi? Metsi'den falan mı bu?
Babacım yemin ederim harbiden Mad City oynuyorsun.
Bilmiyorum arkadaşlar, MAD City oyununu sevenler yoruma MAD City yazabilir mi?
Babacım ben de yazacağım ha.
Tamam tamam yazarsın Mustafa. Abi çok güzel ya. Eee arabalar ya ya çalıştırabiliyoruz mu? Ben bir şeyler yaptım ama galiba bozdum. Ne diyorsun ya? Hadi binelim abi, bir şey yaparız. Oo, yeni tekerler arkadaşlar bunlar. Baksanıza şuna ya. Bu arada shop'ta galiba yedi yüz elli arkadaşlar. yedi yüz elli gold alınabilen tekerlekler bunlar işte. İki tane ön ve iki tane de arka teker mi veriyor? Ve aynı zamanda bir tane de koltuk. Vay, ön ve arka tekerler. Artık bunun sayesinde daha da güzel gider diye düşünüyorum. O yüzden bu kadar güzel yapmışlar.
Babacım yemin ederim ben bir tanesi kullanırım he.
Tamam oğlum, kimse yok zaten ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane egzoz çıkışı var. Arka tarafta zaten led ışıklar. Tekerler zaten efsane. Ön panele bakın abi. Bir tane kırmızı, bir tane de mavi. Hazır mıyız?
Babacım yemin ederim fişek gibiyiz, gidelim.
<laughs> Nerede? Göçmüş, aşağıda kalmış ha.
Babacım ne bileyim ya. Ama önümü görüyorum, sıkıntı yok.
Tamam hadi.
Babacım yemin ederim var ya kaza yaparsak Mustafa'yı gömerim he.
Tamam hadi tamam. on numara yapıların arasından iki tane Bugatti Veyron çıkıyor. Ah çok iyi ya. Baksanıza tekerler efsane olunca bildiğin araba gibi ya.
Babacım yemin ederim ben buna bindiğime bir kere inanamıyorum ya. Benim gibi bir insan buna biniyor.
<laughs> Oğlum efsane, ilk defa bu arabalara biniyoruz ve bu tekerlerle ilk, ilk defa kullanıyoruz.
Babacım yemin ederim Mustafa parçalayacak arabayı ya.
Haydi oğlum yetişsenize bize.
Babacım sürsenize, çarptık ya.
Tamam oğlum yavaş yavaş gidelim. Çarpmamaya, elimizden geldiğince çarpmamaya çalışalım sadece. Oğlum hadi ya, altınızda Bugatti var, bassanıza gaza.
Mustafa bassana oğlum, harbiden gireceğim sana he.
Tamam yavaş, sakin. Sakin, yavaş yavaş çarpmayın, elinizden geldiğince çarpmamaya çalışın ha.
Babacım yemin ederim gaz galiba yanlış yere basıyorum, anlamıyorum ki.
Oğlum anlamadığın şeyi niye yapıyorsun? Buradan hemen gidelim. Tüyelim, ejderha bizi almasın. Ejderha bizi almasın çabuk. Aranızda ejderha almamış var mı?
Babacım galiba beni ejderha yememişti.
<laughs> O zaman hadi çık oradan çünkü yerse sıkıntı. Yavaş sakin gidelim, çarpmamaya çalışalım. Ahtapot kollarına dikkat edin. Tehlikeli. Aa rüzgar geliyor çok. Gaza bas gaza. Bir tane daha dalga kurtarmaz bize ha.
Babacım yemin ederim bir tane kol geldi buradan.
Kopar onu, git hadi çabuk. Gidiyoruz buradan. Hemen gidelim sona kadar.
Babacım sizi geçti ama affedersin.
Önemli değil. Önemli olan gitme. Oo ahtapot koluna bak ne yaptı ya. Ama sıkıntı yok. Tekerlerimiz durduğu sürece sıkıntı yok ha. Ay vay vay vay.
Babacım ne yapıyorsun yukarıda?
Oğlum ne yaptığımızı biliyorum ya. Gitmeye çalışıyoruz işte. Gidebilirsek şayet. Bir kere daha dalgayı kurtarım. Abi yapma. Hemen bir sprey gelmemiz lazım. Bir sprey denk gelmemiz lazım. Geldik. Fiskilelim. Aa harikasın. Yemin ederim seni bekliyorduk ya.
Babacım hadi biz gidiyoruz.
Diğer tarafta bekleyin bizi. Kardeş ne yapıyorsun sen de ya? Gitti, tekerimiz gitti. Bir tane tekerle idare etmeye çalışacağız ha.
Babacım biz gittik.
Tamam dur dur sakin ol sen. Olmadı sizin arabaya mı binmeye çalışsak diyeceğim ama sıkıntı ya.
Babacım bekleyemeyiz, yemin ederim gittik biz ya.
Neyse tamam önemli değil. Gelmeye çalışacağız, arka arka geliyoruz biz ha.
Babacım bu aralar yemin ederim bizi parçaladı.
<laughs> Ne oldu? Aa, sizin araç bitmiş bile.
Babacım gerçekten abimin yüzünden ya direksiyonu çevirdik çarptım.
Lan hayret bir şey. Bir yerinde duramadınız ya. Biz gelmeye çalışıyoruz şu anda ama idare edeceğiz bakalım. Sizi karşılarsak arabanın üzerine atlarsınız ha. Biz de tekerlerimizi kaybettik ama elimizden geldiğince iyiyiz.
Babacım abim geberdi, sen onu boş ver de. Beni kurtarın.
<laughs> Bir dakika kurtaracağız. İdare et. Geleceğiz inşallah yanına da bizde de hiç roket kalmadı. Bugatti Veyron'un iki tane teker, üç, iki tane, üç tane tekerini kaybettik.
Babacım gözünü seveyim sürekli geliyorum burada.
<laughs> Sakin ol. Bekle gelmeye çalışacağız. Vallahi Bugatti gibi araç gördüğünüz gibi böyle tekerlekleri patlaması kötü oldu ama hızlı gitmedik belki de ya. Köklemedik. Aha sarıya boyandık. Mustafa gidiyor mu?
Babacım öldüm.
Geçmiş olsun sana. Ya böyle bir araç sona gider normalde. Sona kadar gider ha.
Babacım Mustafa'nın yüzünden.
Aynen bizde de şu Kamil sürüyordu zaten, o batırdı yani. Kardeş ben ne yapayım ya? Anlamadık arabayı. Neyse hadi binelim bir daha. Bu sefer uçuyoruz. Götür bizi.
Babacım yemin ederim var ya fişek gibi gidiyor ha.
<laughs> Ne zannettin oğlum? iki bin on birde iki bin on birden beri araba kullanıyorum oğlum ben.
Babacım yemin et iki bin on bir ben doğmadım mı?
<laughs> Doğmadım maalesef sen daha. Haydi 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 haydi. Evlenmeden önce aldım oğlum ehliyeti. O zamandır araba kullanıyoruz yani. E abi tabii ki bu Roblox ama.
Babacım abi de sen gerçekten ger gerçek hayatta bunu mu çeviriyorsun?
<laughs> Yani yapacak bir şey var mı? En azından arabanın gidiş, gidiş şeklini biliyorum yani.
Babacım az önce burada gitti Mustafa, tamam mı? Çarptı burana ya.
Neyse şimdi önemli değil. Şimdi daha da hızlı geçtik bak burayı. Bu sefer kökledik, vites attırdık oğlum. Siz rahat olun tamam mı?
Babacım bas gaza gidelim sonra.
Öyle yapmaya çalışıyoruz şu anda. Sakin ol. Bu özellikle asitli bölgeden çok hızlı geçmemiz lazım. Eğer tekerleklerimizi kaybedersek çünkü çok büyük bir sıkıntı ve gitti.
Babacım yemin ederim şom ağzını açtın ha.
Ne yapayım oğlum ya? Şu anda da son yer ha, başka yok.
Babacım yemin et.
Aynen bundan sonra bitti, sondayız. Umarım giriyor. Abi en sona böyle taş konur mu ya? Zaten paramparça olduk.
Babacım var mı ya?
Bundan sonra kullanmıyorum oğlum, sürükleniyoruz ben diyeyim. Ama Bugatti'nin de metali sağlam yani, anladın mı? Burada da böyle yerli bir olacak değiliz. Sona kadar gideceğiz arkadaş. Sona kadar gidiyoruz.
Babacım ne haber?
<laughs> Oğlum onu bunu bırak da. Bütün direksiyonu direksiyonu kaybettik. Yan yana oturduk öyle he.
Babacım yemin ederim akraba oldum yanımdakiyle, sürekli elini değdiriyor.
<laughs> Aman abi aman koru. Aa, gitti gitti gitti, o da gitti.
Hadi güle.
Biz gittik mi? Son bloklar. Aman aman var ya, bacaklarımıza bir değerse gittik ya. Arka taraf değsin. Arka taraf çok değme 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 bize. Allah son blok. Gidiyoruz Mustafa.
Babacım deme gözünü seveyim, sonu göreceğiz.
İnşallah. Ve son yer.
Babacım yemin ederim ailecek ilk defa galiba sona geliyoruz.
<laughs> Aynen aynen. Kesinlikle. Mutlaka birimizden birisi gidiyordu ama bunlar, bu dönüş çok önemli. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kaza çakılmayız. Harika düştük. Yemin ederim aşağımız korkunçtu çünkü.
Babacım bana bir şeyler oluyor.
Oğlum gel. Harika.
Babacım atladım ben.
Mustafa neredesin? Oğlum çıksana sudan.
Babacım ne oldu bana ya?
Allah cezanı vermesin ya. Yine şom ağzımı açtım yani değil mi?
Babacım harbiden bir şey demesen olmaz değil mi?
Oğlum ben ne yapayım ya? Orada birdenbire nasıl kaybolur ki zaten, düşünsene. Bildiğin şu suda kaldı ya.
Babacım neyse ikimiz geldik ya.
Aynen öyle. Artık yapacak bir şey yok. İşte bu. Evet arkadaşlar, bunu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone video like atmayı unutmayınız. Daha çok böyle çılgın iş, inşalar istiyorsanız tabii ki bu videoda videoyu destekleyip en az iki bin like atın.
Babacım iki bin like de gözünü seveyim yakışır mı ya?
Aynen. Yakışmaz değil mi oğlum? üç bin like atın.
Arkadaşlar dört bin like atın da babam bir daha konuşmasın.
Evet. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.